Merhaba, ben Ayşe Nur Bakım. Bugün seninle birlikte kalp çakrası meditasyonu yapıyor olacağız. Öncelikle meditasyonu rahatça yapabilmen için rahatsız edilmeyeceğin bir ortamda olmalısın. Otururken sırtını dik tutarak ya da sırt üstü uzanarak rahat bir şekilde başlayabilirsin. Evcil hayvanın var ise onu şimdilik bulunduğun ortamın dışına bırakmanı öneririm. Ve sonrasında ona sevgiyle yaklaşarak kucaklayabilirsin. Şimdi kendini tamamen rahat hissetmeye odaklanarak meditasyonumuza başlayabiliriz. Bugün kalbine, belki uzun zamandır kapalı tuttuğun o alana dönmek için buradasın. Sevgiye, bağa, güvene, içsel huzura bir kapı açıyorsun. Ama zorlayarak değil, nazikçe, hava gibi, yumuşak ve hafif bir şekilde. Şimdi sırtını dikleştir ama kasma. Avuç içlerin yukarıya baksın. Omuzlarını yavaşça geriye yuvarla ve gözlerini kapat. Bu yolculuk kalbine ama önce biraz yavaşlamaya. Ve şimdi nefeslerini hissetmeye başla. Nefesinin bedenine girişini, nefesinin bedeninden çıkışını hisset. Nefes aldığında karın bölgenin nasıl şiştiğini ve nefes verdiğinde nasıl indiğini fark et. Tüm hücrelerini hisset. Bedeninle, ruhunla, zihninle, duygularınla bütünleş. Kalp ritmini hisset. Ve şimdi nefesini tamamen boşalt ve benimle birlikte burnundan nefes al. iki, üç, dört. Burnundan ver nefesini. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz.
Al nefesini. iki, üç, dört. Ver nefesini. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Al nefesini burnundan. iki, üç, dört. Ver nefesini burnundan. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Şimdi kendi nefes ritmine geri dön. Kendi nefeslerinle dinlen. Her nefeste zihnin sakinleşiyor. Bedenin sakinleşiyor. Sen sakinleşiyorsun. Şimdi hayal et. Kendini bulutların arasında süzülen bir tüy gibi hissediyorsun. Ne düşüyorsun, ne tutunuyorsun. Sadece yavaşça süzülüyorsun. Ayak parmaklarından başlayarak bir hafiflik hissi yukarıya doğru yayılıyor. Ayakların, bacakların, karnın, göğüs kafesin, omuzların, kolların, yüzün, tüm bedenin gevşiyor. Ve her bir gevşeme, bir yükün daha kalkması demek. Beni sevmeliler baskısı, yanlış yaptım utancı, hepsine yetişmeliyim yükü. Hepsi havaya karışıyor, çözülüyor. Sen içten içe hafifliyorsun. Bu hafifliği hisset. Bu hafifliği yaşa. Şimdi zihninde göğüs kafesinin tam ortasında bir kapı olduğunu hayal et. Bu kapı uzun zamandır kapalı olabilir ya da hafif aralık. Bugün o kapıyı hava gibi nazikçe açıyorsun. Güven içindesin ve açtığında içinden yumuşacık, sıcak bir rüzgar çıkıyor.
Bu rüzgar seni sarıyor. Omuzlarına, başına, sırtına, tüm bedenine dokunuyor. Bu senin içindeki sevgin. Zorla değil, kendiliğinden yayılan bir hal bu. Şimdi o rüzgarla birlikte uçuyorsun. Gökyüzünde bir kuş gibi. Kalbinde taşıdığın yükler aşağıda kalıyor. Ve yukarıdan bakınca affetmek daha kolay. Kendine gülümsemek daha mümkün. Kapanan her bir yer açılmaya başlıyor. Ve sen koşulsuz sevgiye alan açıyorsun. Şimdi derin bir nefes al ve kalbini açacak şu cümleleri benimle birlikte tekrar et. Kalbim sevgiyle dolup taşıyor. Kendimi sevmeyi seçiyorum. İçimdeki sevgiyi paylaşmak güvenli. Sevgiye layığım. Sevmeyi hak ediyorum. Sevilmeyi hak ediyorum. Geçmiş yaralarımı nazikçe kucaklıyorum. Affetmek beni özgürleştiriyor. Sevgiyi hak ediyorum. Kalbimle bağlantı kuruyorum. Duygularımı ifade etmekte özgürüm. İçimdeki sevgi sınırsız. Kendimi yargılamadan kabul ediyorum. Kendimi olduğum halimle seviyorum. Başkalarına sevgi vermeye hazırım. Başkalarının sevgisini almaya açığım. Sevgiyle konuşuyorum, dinliyorum, davranıyorum.
Kalbimdeki ışık beni ve başkalarını şifalandırıyor. Sevgiyle sınırlar koyabiliyorum. Kendime şefkatle yaklaşmayı hak ediyorum. Sevdiklerime kalbimle dokunuyorum. İçsel barışım sevgiyle büyüyor. Kalbim her gün daha da yumuşuyor. Sevgi benim doğal halim. Sevgiyle sınırlar çizebilirim. Koşulsuz sevgiyi hak ediyorum. Koşulsuz sevgiyi kabul ediyorum. Şimdi iki elini kalbinin üstüne yerleştir. Ellerinin sıcaklığı kalbini yumuşatıyor. Ve içinden benimle birlikte tekrar et. Ben sevgiyle varım. Kalbimdeki alan bana yeter. Bu hissi hatırlamak için ellerini kalbine koyman yeterli. Orada hep güvenli bir alan var. Şimdi kalbindeki o kapı kapanmıyor ama dengeleniyor. Sevgiyle açıldı. Sevgiyle sende kaldı. Ve şimdi koşulsuz sevgiyi hissederek bu hal içerisinde biraz kalmanı rica ediyorum. Artık ana geri dönebiliriz. Bir. Ayaklarını hisset. İki. Ellerini hareket ettir. Üç. Yattığın yeri hisset. Dört. İçinden ben buradayım ve sevgi doluyum de.
Ve nefesini derinleştir. Tüm bedenini esnet. Ve artık tamamen buradasın. Yumuşak, açık ve sevgi dolu kalbinle. Dilersen bu meditasyonu her zaman yapabilirsin. Ve bu meditasyondan sonra boğaz çakrası meditasyonuna geçiş yapabilirsin. Şifa olsun. Hoşça kal.